Pardon.
Kapat kapat.
Kapattım çok oldu.
Tamamen kapat.
Çok bok bok şeyler yazıyor. Ee, ne yazacaklar?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Neyse arkadaşlar biz kapatıyoruz.
Üç günlük dünya elim ne kadar.
Kendinize iyi bakın.
Bak ne kadar güzel yorumlar.
Diyor ki ben kötüyüm aynen.
Evet.
Herkese yakışsın oğlum.
Pirince, pirince oturmam lazım.
Kötü olanlar sever aynen.
Işık çok kötü ha.
Pirince
Durun çocuklar, sakin olun.
yirmi tane. Ee,
Çağrı asla sevmiyor Sibel'i.
Nerede benim dostlarım?
Mame buke.
Nereden nereye?
Yalan söyle.
Dotmame buke.
İnanmayın arkadaşlar. Bunlar bunlar bak bunlar bizi kandırmaya çalışırlar.
Aşkım sen nerelisin?
Malatya.
<laughs> ama ama <laughs> unuttu unuttu.
Nere? Ha Diyarbakır. Ha ben ben ciddi bir şey.
Gelsene. Küstü. Sen Malatyalıyım deyince o da sana küstü.
Yalan Mala.
Hanım köylü değil miyim dostum?
Ben normal normal sorduğunu sandım. Ben Diyarbakırlıyım arkadaşlar.
Röti.
Hanım köylü değilmiş. Gördünüz bir dostumu.
Gel kız. Gel gel.
Gel gel bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Gel gel bir şey söyle. Tergo me le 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 dedi. Şuna bak ya.
Bak şimdi. <clears throat> Bana şarkı yapar mıyız? Name ya na lele namele ke vayle peşi sıra dile porzere ke
Yeni düetim Sibel'le herhalde.
lele namele. Gelsene Roti.
Amele dedir bu da nereye düştü?
Porzere ke medegume le lele kadıgom.
Ben, ben farklı bir yere düştüm arkadaşlar. Size konumu yolluyorum, bana yardım edin. Arkadaşlar bunların arasında tek kaldım.
Bunlar derken?
Bunlar derken bu, bu ve bu. Ben burada tekim.
Duyar kasma kardeşim. Duyar kasma.
Evet Çağrı gerek yok.
Türk milleti.
Yapacağımızı yaptık zaten Çağrı.
Türk milleti. Türk milleti. Çalışkanlar. Türk milleti.
Değiştim.
Oğlum burası böyle. Ya burası. Burası öyle, burası böyle dostum. Burası böyle.
Hadi varoşun en dibiyiz.
Çağrı.
Var mı ötesi?
Burası.
Arkadaşlar kötü yorumlar yapın.
Kılıç caddelerden.
Yani şöyle bir şey düşünmeniz lazım.
Bir çok dostum gayrimeşru ticareti.
Sonuçta
Gayrimeşru benden bahsediyorlar.
On bin lira sonra yirmi bin.
Ya.
Benim aklım.
O anlamda söylemedi adam.
Para ver.
O kötü.
Beni germe dostum.
Ya o arka plandaki yorum böyle bir yorum yaptı.
Beni germe dostum.
Yazdıklarım yasa dışı.
Ne küfürler yiyoruz ama söylemiyorsunuz çocuklar.
Eee siktir edin okumayın. Şu an eğlencemiz elinde.
Sarhoş bunlar. Hayır, sarhoş değiliz.
Temiz aynen.
Nasıl katlı?
Aynen biz kötüyüz aynen arkadaşlar. Siz en iyisisiniz, biz kötüyüz. Ben kötüyüm aynen.
Sabitleyeyim.
Ben kötüyüm.
Bilmiyorlar ki dostum.
Yok, pişman olmuyorum.
Aynen.
Yapma. <laughs> Yapma.
Böyle oyun oynuyor. Hadi deve güreşi yapalım mı? Ee, Mahir koy. Deve güreşi gel.
Ya saçmalama öyle kritik miliklik veririz ha. Yok yok olur olur yok.
Vermeyiz bence. Gel.
Telefonu düşürdü suya. Neyse ki
Gidiyormuş bin lira.
on dört Pro Max.
iPhone on beş Pro Max. on beş kardeş aldım mı yeni?
on beş mi?
on beş kanka.
on beş değil o.
Sadece bir Sibel.
on beş aldım.
Sibel'de gurur yok. Evet. Doğru.
Yok bizde gurur yok kanka. Var mı diyeceğiniz şey yok. Hadi bay bay.
Kuzenimi getirdim.
Evet.
Biz gurursuzuz hadi çık.
Kuzenimi getirdim.
Ne zaman gel? Daha yarın gelmiyor mu dostum?
Hmm.
Parasızlık bozar adam.
Bozar oğlum ey.
Mahir özür dilerim. Yeni telefon alırım sana kardeşim. Çok özür dilerim.
Alamaz, üstü yok.
Problem değil. Gerek yok.
Üstü yok.
Ay, ben de gideceğim lan yurt dışına. Ben de alırım.
Üstü yok ki oğlum, üstü yok.
Benim param var.
Türkiye'de yurt dışı.
Param var.
Aa, Buse. Buse mi geldi?
Aynen. Aynen.
Ben kapattım.
Dinle bak.
Ama hayır şey.
Bak bak izle bak izle izle.
Para sizin aynen görülmemiş.
Para sizin aynen. Ben kötüyüm aynen.
Aynen.
Çekilin lan.
Bul şunu bul.
Çağrı gir hadi. Bir, iki, üç.
Ne yapayım abi, ne yapayım?
İnsanlar ölüyor da sen ne yapıyorsun bu konu hakkında peki?
Ben ölmem.
Ne alaka?
Ne ne ne
Filistin'le bizim alakamız ne?
Sivas alayı değil.
Dünyanın etrafında bir sürü kişi ölüyor.
Bunun Sibel'in canlısı var, ben de duvara tırmanayım.
Ya ay onu gördüm de.
Yemin ederim.
Tam kanki cool takıl.
Duvara kanka tam dur böyle.
Çok çok tehlikeli. Moruk bunlar başka başka dilden konuşuyorlar.
Aa, Paris'te doğmuş.
Ankara'da doğdum, Ankara'da öleceğim. Moruk şunlara baksana. Bunlar bunlar böyle yapıyorlar.
Çağrı böyle böyle Çağrı. Çağrı ne olur bir kere yap.
Böyle yapıyorlar. Benim beni de böyle yapmamı istiyorlar.
O zaman gidin haberleri izleyin arkadaşlar.
Geliyor kanka.
Uzaktan uzaktan haberleri izleyerek hiçbir şey yapmayarak devam edin.
Yani bizim burada böyle yapmamız savaşa ne artı ne eksi olarak ekleniyor yani.
Lelle tergome.
Bunlara bak abi bunlar. Dostum yanlış yere düştü bana dostum. Dostum.
Ben burada çatışıyorum.
Dostum ben de çatışıyorum o zaman. Eee.
Ben, ben oynamayacağım. FIFA! FIFA!
Aynen.
Valla oturdukları yerde böyle konuşup konuşup sanki hani savaşa bir faydaları var da ya da olan bitene bir faydaları var da sen de Instagram'da gezip benim yayınıma geliyorsun. Demek ki sende de bir sıkıntı var.
De.
Dur bir şey açacağım, durun.
Ya yapma sen de bile bile yaptın.
Moruk, neredeyim, ne yapıyorum falan.
Erkekler yayın açmış tabii, kızlar eğlence derdinde.
İnşallah telefonum suya düşer. <gasps> Düşmedi dostum.
Ay çok iyi şarkı değil mi ya? Nasıl bir <laughs> yani mix.
Nereye düştüm ben, nereye düştüm? Anam avradım.
Bak Kurdish mashup açacağım aşkım, çok iyi, bekle.
Baba ben daha fazla buraya, bu ortama böyle devam edebilirim. Başka türlü devam edemem.
Bu şarkıda eğlenmeyen benle arkadaşlığı kessin. Roti gel.
Şaka şaka edemem.
Çalsana. Faturamı da ödedim.
Nefesin anla. Emman emman koç.
Ne
Eman eman koçeri.
Bence de.
Mat girsin keşişleri.
Mat girsin keşişleri.
Nasıl
Ne oldu, bizden utandınız mı?
Utanmadım sizden.
Yetmez bana.
Nasıl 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 bırak hadi. Neyse.
Dostum, dostum bayağıdır görmüyordum.
Oğlum çok uzun zamandır görmüyorum.
Çok uzun zaman oldu. Kardeşim özlemişim.
Uzun zamandır.
Ee, bu mutlu anımızı sizle paylaşmak istedik.
Şuna bak abi, şuna bak. <laughs> La kafa yemiş abi.
İftira.
İftira diyor.
Bize kafayı yemiş dedi Roti.
Yemedik, doğru konuşmak sadece. İyi, bütün...
Dolabe,
Ne oluyor ya? Hayırdır?
Hayırdır? Vay dolabe, dolabe.
Ben bu...
Gene göremiyorum.
Ben buraya dahil değilim arkadaşlar. Turkish boy. Oğlum.
<laughs>
Telefonu getirir misin?
Normal bir şekilde bir
Telefonu getirir misin buraya? Telefonu getirir misin?
Ama dur bekle. Bu
Telefonu getirir misin?
gecemizi e,
geçişleri görmen lazım hayır.
Ben telefonu geçsin görmek istemiyorum.
geçiriyoruz kardeşim. Çocuk bununla bir
Linç edilmek için yapmıyorum bunları.
Dostum telefonu getirir misin bana?
Sadece eğleniyorum ve hayalimizi paylaşıyorum.
Telefonu alabilir miyim?
Biz genel çıkabilir. Kardeş erkek erkeğe.
Arkadaşlar bu kadar daha fazla dahil olamayacağım bu kadarına.
Sanki hayatlarında sevgilileriyle böyle yakınlaşmamışlar, hiç onları yememişler veya birbirini öpmemişler gibi davrananlar.
Dana. Sibel kardeşim.
Sizden daha fenasınız.
İçimiz prim sadece. Allah Allah.
<laughs>
Es kurbana Zeynep'e.
Her Zeynep, her Zeynep.
Yazıklar olsun. Dur ama çok zevkli bu.
Ay bir de
Kötü yorumlar okumak çok zevkli Çağrı, dur. Bilek nerede?
bir de ben laf çekiyorum.
<laughs>
Burada kardeşim gel.
Roti. Kes kurbana.
Teşekkür ederiz. Josu.
Kes kurbanı oradan.
Sağ olasın kardeşim.
Ahay ninay ninay.
Nina, Nina. E, görüyor musunuz?
Ahay ninay.
Çağrı ne güzel şarkılar dinliyor arkadaşlar.
Kardeşim ben bunu dinlemem, bunu dinlemeyeceğim. Herkes bildiği için size şimdi bir
Roti.
Ya kardeşim.
şarkı açıyorum.
Roti.
Hazırsanız eğer.
Vaveyla.
Sümeyye. Oğlum özel Kürtçe şarkılar geliyor. Ben daha fazla vallahi dayanamayacağım size. Anam avradım olsun bekleyin.
La la la.
Hayır bizi çekme.
İyi misin?
İyiyiz.
Tuğ gibi izliyor sevgilim
Ave
Hey ah hey.
maşallah.
ave ave dücara şkene manam ave ave.
Ya sizin ben...
Çocuklar ölüyor. Uf, üzülüyorum öyle deyince millet.
Ya bir şey diyeceğim, okuma, hayır okuma hayatım.
Ne yapacağım?
Siktir et, onlar kuduranlar
Meslek yap.
Dostum ben bunu ben bunu daha fazla vallahi açamam da.
biliyor musun? İzleyip izleyip kuduranlar. Sevmeyen. Ben mesela ne yapıyorum biliyor musun?
Kapatıyorum oğlum, kapatıyorum.
Niye?
Sevmediğim insanı izlemiyorum. Ben hiçbir
Dostum
Anladım.
kendi olayımı bile takip etmiyorum mesela.
burada bu kadar şarkı dinlemez. Plemne plemne.
Mesela sizin bildiğiniz birçok olayı ben sizden mesela on saat sonra falan öğreniyorum.
Şşş.
<clears throat> Bu ne yayıncılar?
Herkes burada mı?
Ha bin kişiye bu tantana. Sende kaç Mahir?
Oh.
Neye bu tantana?
Oh kudur.
Mahir.
Herkes burada mı oğlum?
Ben açmadım ki. Bin küsür çağırdım.
Bunların belki zoruna gider ama.
Bin de. Ha, bu ne bu tantana? Çağrı telefonunu sil hayatım. Gel.
Hayır bir şey değil mi? Hiç dokunma kötü mesela.
<laughs> Çok zevkli ama.
Hiç izleyip izleyip kuduruyorlar. Çok zevkli.
Gamze.
Mesela ben izlemek istemedim insanı izlemiyorum.
Ata hoş geldin kardeşim.
Şu telefonu kurtarın abi. Şu telefondan şarkı asla
Bir sil onu.
Kulağım, kulağım.
gitmesin.
Bak. Bak.
<laughs>
Ben nereye gideceğimi şaşırdım.
Şu telefon asla gitmesin ya.
Gel o zaman bu yayına.